Jeff the Killer, bir kedi gibi tasvir edilen beyaz tenli bir adam olan popüler bir korku karakteridir. Bol miktarda siyah eyeliner ile sürekli kazınmış bir gülümsemeye sahiptir. Bu da onun aldığı psikolojik happadan dolayıdır. Karakter sıkça insanları korkutma amaçlı kullanılır ve büyük ölçüde popüler bir creepypasta haline gelir. Bu karakterin şu fotoğrafı hepimizin çocukluğunda yer etmiş. Bizi zaman zaman oturduğumuz yerden fırlatmıştı. Peki hiç düşündünüz mü? Bu fotoğraf nereden ve nasıl ortaya çıktı? Görüntünün ilk bilinen kullanımı iki Ağustos iki bin yedide bir Japon YouTube videosundan gelmektedir. Videonun garipliği bir tarafa dursun, dakika dört on birde meşhur fotoğrafımızı görebiliyoruz. Niçin ve neden kullanıldığı bilinmese de görüntünün çıkış noktasının burası olduğu düşünülmektedir. Bir başka iddia ise kullanıcı adı Killer Jeff olan bir Newgrounds kullanıcısı görüntüyü Newgrounds forumlarında yayınladı ve görüntünün aslında kendisinin bir resmi olduğunu iddia etti. Eylül'de Killer Jeff başka bir resmi Newgrounds forumlarında yayınladı ve resmin Sünger Bob tarzında yapıldığını iddia etti. Bu iki resim aynı kullanıcı tarafından Kasım iki bin sekiz civarında bir ansiklopediye yüklendi. Ardından Aralık iki bin sekizde makaleye başlandı. Killer Jeff'in makalesindeki ikinci resmin başlangıçta dosya adı Joy J P G olduğu iddia edildi. iki bin sekizin Ekim ayında YouTube kullanıcısı olan Cesar, Newgrounds girişlerinden aldığı resimler hakkında bir creepypasta yaptı. Kanal şu anda YouTube'un topluluk kuralları nedeniyle geçici olarak kapalıdır. iki bin on üç yılında görüntünün nereden geldiği ve kimin tarafından oluşturulduğu konusunda spekülasyon ve kafa karışıklığı yaşandı. Katie Robinson'ın olası bir resmi, bu arada bu kişi iki bin sekiz baharında intihar eden bir four chan kullanıcısıydı. Etrafta dolaşan bir siber zorbalık nedeniyle birkaç yıl boyunca görüntünün yirmi bir Nisan iki bin sekizde bir four chan gönderisinden kaynaklandığı ve Katie Robinson adlı genç bir kızın kendisine fotoğraflanan bir resminin intihar etmesinden sonra kendi yaşamına son verdiği biliniyordu. Cesar, YouTube videosunda birçok kullanıcı tarafından görüntünün kökeni hakkında sorular soruldu ve hatta bazıları resmi photoshoplayan ve Robinson'ın ölümüne neden olan kişi olarak suçladı. Ancak Cesar yorumlarda ve YouTube kullanıcısı Scare Theater ile yaptığı bir röportajda herkese görüntünün sadece bir beyaz lateks maskenin photoshoplanmış bir versiyonu olduğunu garanti etti. Ancak birçok internet kullanıcısı tarafından sonra Katie Robinson'ın intiharının muhtemelen sahte olduğu düşünüldü. Çünkü four chan'ın yanlış ve rahatsız edici söylentiler yaymakla tanındığı ve Katie Robinson'ın adı altında asılı olarak intihar ettiği haber raporu bulunmadığı için Ve iki bin sekizde orijinal olarak yayınlandığında gönderi pek dikkat çekmemiştir. Bununla birlikte yeniden kullanılan bir resim olabilir. Bazıları tarafından four chan gönderisindeki resmin Lucky Lovers Net'teki bir profil olan Katrina Mia adı altında İskoçya'da yaşayan bir kadına ait olduğu sonradan keşfedildi. Belirgin olan şey son girişinin iki bin on birde olduğudur. Söz konusu gönderideki kadının iddia edildiği gibi iki bin sekizde öldüğüdür. Bu nedenle ölümün aslında sahte olabileceğidir. Ancak sonunda Novion Meme kullanıcıları tarafından görüntü kaynağı bulundu. iki Ağustos iki bin yedide yüklenen bir Japon YouTube videosundan dakika dört on birde de görülebilir. Ancak o zamandan önce görüntünün nereden geldiği bilinmemektedir. Ancak bu bizlere Killer Jeff'in görüntünün orijinal yaratıcısı olmadığını açıklıyor. Diğer bazı insanlar geçmişte iki bin dört civarında övgü isteyen bir kızın four chan'in bir alt formunda resimleri olduğunu söylüyorlar. Birçok anonim kullanıcı resmi photoshoplanmış ve onları bugün Jeff the Killer olarak bildiğimiz resimlere dönüştürmüştür. Görüntünün bir başka olası kaynağı da var. iki bin sekizde Newgrounds'ta Killer Jeff adlı bir kişi bilinmeyen bir kaynaktan çıkan bir pop-up korkusundan alınan bir resmi yayınladı. Ancak bugün Jeff the Killer olarak bildiğimiz resim orijinal resim değildir. Newgrounds'a yüklenen bir yeniden yapı pop-up korkusudur. Orijinal görüntü iki bin beşten önceye ve hatta iki bin üçten öncesine dayanmaktadır. Kısacası hala Jeff the Killer karakterinin doğuşu bir karmaşa içinde çözüm bulmaya çalışıyor. Bu korku karakterinin böyle dramatik bir hikayeye sahip olmasına rağmen bu kadar başarılı olması ise gerçekten şaşırtıcı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle bilinmeyen hikaye videoları isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.